Arkadaş ve dost edinmenin insan hayatında büyük etkileri vardır gençler. Bu yüzden dinimiz arkadaş seçimine, dost edinmeye çok önem vermiştir. Peygamber Efendimiz de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu hususa işaret ederek şöyle buyurmuştur. Kişi dostunun dini üzeredir. Dost ve arkadaş edinmenin birçok adabı vardır. Bazıları şunlardır. 1. Arkadaş ve dost edinmek sadece Allah-u Teala Hazretlerinin rızası için olmalı. Çıkar ve menfaat üzerine dostluklar asla kurulmamalıdır. 2. Kişi arkadaşının dindar olmasına önem gösterecek ve ahlakının güzel olmasına önem gösterecek. Şayet dindar olmayan arkadaşlar edinirseniz, namaz kılmadığı için adam mesela, yarın öbür gün siz de namaz kılmamaya başlayabilirsiniz. Allah-u Teala Hazretleri muhafaza eylesin. Dinsiz bir adamla, Allah'a inanmayan, peygambere, ahiret gününe inanmayan bir adamla arkadaşlık ederseniz artık zamanla kendi dininizden utanmaya başlarsınız. Kafirlerle dostluk yapmanın en az zararı insan kendi dininden utanmaya başlar. Allah muhafaza. Yani münafık gibi bir Müslüman olur. O yüzden Müslüman olmayanlardan ne yapacağız? Uzak duracağız. Evet. 3. Sevdiği kişiye, arkadaşına yani, sevdiğini açıkça söyleyecek. Bunu ifade etmekten çekinmeyecek. 4. Sevdiği kimseyi zaman zaman ziyaret edecek ve ona hediyeler alacak. Peygamber Efendimiz ise bu hususta şu şekilde buyurmuştur. Tehadev tehabbu. Hediyeleşin, birbirinizi seversiniz. 5. maddemiz. Ziyaretine gelen dostlarına elinden geldiğince ikramlarda bulunmalıdır. Yani ona yiyecek içecek bir şeyler hazırlamalıdır. En azından bir çay dememeli, anladınız mı? 6. Dostlar arasında cereyan eden ikramları geri çevirmemelidir. Arkadaşını ziyarete gittin. Adam çay kahve bir şeyler hazırlamış. Yanında da atıştırmalık bir şeyler. Getirdi, önüne koydu. Sen yemiyorsun, içmiyorsun. Çok ayıp bir şey. Ne yapacaksın? En azından tadına bakacaksın. 7. madde. Dostunun kendisine yapmış olduğu ikramı hoş karşılamalı ve değerli bulmalı. Gittin arkadaşının evine ziyarete mesela. Çorba pişirmiş. Çorbanın tadına baktın. Senin ağzının tadıyla uyuşmadı diyelim. Sen beğenmedin yani. Şimdi sen beğenmedin diye başkaları da beğenmeyecek hali yok. Senin damak tadına uygun olmayabilir. Adam yapmış, çorbanın tadına baktın. Ya bu ne biçim çorba, böyle çorba mı olur? Deme. O da çok ayıp bir şey. Allah-u Teala Hazretleri dostlarımızı da rızasına uygun seçebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.